Asla. Senden asla vazgeçmem.
Yiğit hayır, hayır Allah'ım. Allah'ım hayır. Yalvarırım Allah'ım hayır, hayır, hayır. Hayır Allah'ım. Allah'ım yalvarırım. Yiğit.
Nur. Bakayım şöyle sana. Maşallah. Ay su gibi olmuşsun, çok güzel olmuşsun. Aa, hadi ama. Bugün hiç makyajımızı bozmuyoruz, hiç ağlamıyoruz, tamam mı? Hazır mısın?
Oo, kimler gelmiş?
Tanıştırayım. Yeni boyfriendim Bora.
En az senin kadar sevimsizmiş bu çocuğu, sakın kaçırma.
Ay bu arada Boracığım sana tanıştırmayı unuttum ama bu gördüğün garip şey benim kız kardeşim, bu da onun erkek arkadaşı.
Henüz değil.
Daha değil.
Şey, hafta sonu oğlanı alırken diyorum ki, yani daha doğrusu Nazlı diyor. Keşke diyor Elmas abla da diyor bizimle gelse diyor. Yani bir değişiklik falan olur. Piknik falan yaparız ha.
Yok. Programım var benim.
Oldu. Olur. Tamam. Bak. Başaracağız Elmas. Benim yaptığım yanlışları yenmeyi başaracağız.
İlk görüşte aşk mı? Hayır. Hayır. İlk görüşte fırtınaydı bizimki. O günden, o son, o son güne kadar durulmak, dinmek bilmedi. Savaşmayı, barışmayı, düşmeyi, kalkmayı, bitti derken yeniden başlamayı, ölüyorum derken nefes almayı, nefessiz kalıp boğulmayı, hepsini yaşadık. Yaşattılar.
Kimine göre peri masalı, kimine göre ayıptık. Belki de rüyaydı sadece. Uyandık. Uyandık mı gerçekten? Bitti dediler. Bitti mi? Bitti mi gerçekten? Böyle mi bitti?
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada bu iki gencimizi evlendirmek için toplanmış bulunuyoruz.
Bak, onca badireden sonra onlar başardılar.
Belediyemize evlenmek istediğinizi belirten başvurunuzu yaptınız.
Oyunları, tuzakları, kurşunların bile üstesinden geldiler.
Burada bir kez de şahitler huzurunda evlenmek istediğinizi bize sözlü olarak söyleyeceksiniz.
Biz de başaracağız. İnan bana.
Siz Nur Demirağ, Yiğit Kozan'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Yiğit Kozan, Nur Demirağ'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Beykoz Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Buyurun.
Sizlere mutluluklar dilerim. Gelini öpebilirsiniz.
Sonsuza kadar Nur. Bu kez mutlu sonumuz sonsuza kadar.